Survivor tarihinin gelmiş geçmiş en büyük ayıplarından birisi. Bakın Tuğba elendi, gözyaşlarına boğulduğu sırada Dilşah ve Sevgi neler yaptı? Kahkahayı patlattı, tepki görmemek için önce saçlarıyla yüzünü saklamaya çalıştı. Bu da başarısız olunca arkasını döndü. Ve birlikte Tuğba'nın elenmesiyle dalga geçtiler. Bakın bu ikili neler yaptı. Poyraz bu ikiliye neler söyledi. Survivor'da mavi takım bayağı bir karışacak gibi gözüküyor. Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de Survivor'ı severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi Survivor'da bu hafta elenen isim Tuğba oldu. Arkadaşım sence Tuğba elenmeyi hak etti mi? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Tuğba elendi ve elendikten sonra gerçekten çok yapıcı bir konuşma yaptı. Kimi kırdıysa özür diledi, lütfen kimse kimseyle kavga etmesin dedi. Ve gerçekten çok dostane bir şekilde takımını döverek, herkesi çok sevdiğini söyleyerek veda etti. Fakat Tuğba elendikten sonra Dilşah aşırı derecede sesli bir şekilde kahkaha attı. Ağzını kapatmaya çalıştı fakat nafile. Arkasını döndü. Hatta Batuhan da ne yapıyorsun? Sessiz olsana. Allah Allah diyerek önüne döndüğünü görebilirsiniz. Bu dediklerime yine yalan diyecek bazı çok akıllılar olabilir. Ekranda görseller var. Buna inanmayan da zaten e, Asena elendikten sonra, yani Tuğba elendikten sonra Asena ile sarıldı. Hemen ardından arka tarafa bakarsanız eğer Dilşah'la Sevgi'nin nasıl kahkaha attığını, gülüştüğünü net bir şekilde göreceksinizdir. Bence bu o kadar ayıp bir şey ki ne olursa olsun takımından birisi gitti. Seviniyor olabilirsin. Kız bu kadar yapıcı konuşurken senin kahkaha atman, kız ağlarken ağlayıp gözyaşlarına hıçkıra hıçkıra boğulduğunu gördüğünde gülerek kahkaha atman nasıl bir karakter olduğunu gösteriyor. Sürekli olarak insanlara laf söyleyen, empati yapın, ben şöyle kötüyüm, böyle kötüyüm diyen, duygu sömürüsünün kralını yapan Dilşah, gözyaşları içerisinde hıçkıra hıçkıra ağlayan takım arkadaşını görünce kahkahayı bastı. Zaten bunlar Asena ile yakın arkadaş. Asena'nın da nasıl bir karakter olduğunu hepimiz biliyoruz zaten. Elif elendikten sonra nasıl kahkaha attığını, güldüğünü, kıza bir sürü hakaret ettiğini gördük. Hem de yere yığılmış, gerçekten savunmasız birisine. Anca zaten böyle karakterler, böyle insanlarla arkadaş olabilir.
En kısa zamanda umarım Sevgi, ondan sonra da Dilşah elenir. Çünkü karakterleri buraya kesinlikle ve kesinlikle çok az geliyor. Ben bu isimleri gördükçe midem bulanmaya başladı. Çünkü karşında hıçkıra hıçkıra ağlayan birisi varken düşmanın bile olsa tutup kahkaha atamazsın. S M S senesinde olsaydık eğer büyük ihtimalle bu ikili zaten şu zamana bile gelemezlerdi. Çünkü ikisi de çok antipatikler. Umarım en kısa zamanda ikisi de elenir. Arkadaşım sen bu durum hakkında ne düşünüyorsun? Yorumlarda yazabilirsin. Lütfen abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutma.